Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Bunları Biliyor Muydunuz'la karşınızdayız.
Ne çekiyoruz?
Outlast.
Yo yeah.
Uzun süre sonra çok istenmişti. Yorumlarda da çok fazla gelmişti.
Evet.
Biz de çekelim o zaman dedik. Neymiş bu Outlast'ta, ne var ne yok. Başlayalım.
Başlayalım. Abi Outlast'ta çevrede bir sürü hasta vardı. Bunların bazıları mutasyona uğramıştı.
Bayağı hastalar. Evet.
Bazısı böyle hayvan gibi yiyip elinde baltayla koşturuyor.
Aynen.
Balta değil, kılıç mı ne vardı?
Aynen.
Pala mı vardı?
Ya kesici bir nesneleri yok. Kendileri kesici zaten.
Evet, öyle bir dalgaları var aynen.
Öyle bir <laughs> gerçek var yani.
Ama bazıları hiç mutasyona uğramamış abi.
Evet. Evet.
Böyle kel bir abi vardı. Kel hastalar vardı. Daha sonra Father...
Kim? Ha, Martin'i diyorsun. Baba Martin.
Aynen Father Martin vardı.
O mesela mutasyona uğramayan birilerinden.
Papaz mı o?
Evet. O adam abi aslında kafayı yiyik.
Papaz değil mi?
O da yani mutasyon değil, böyle bir şey, Murkoff'un o deneylerine maruz kalmış eleman ama mutasyona uğramamış mesela.
Gitmiş. Allah Allah. Demek ki beden çok güçlü. Zamanında çok elma yemiş, peyniri falan aksatmamış.
Tabii abi.
Helal olsun.
Şimdi abi sana çok değerli bir bilgi söyleyeceğim.
Ne kadar değerli?
Sandık altı bilgisi. Bu top secret'tır bak, çok önemli. Red Bellers, Bellers yalnız ona dikkat et. Evet, Bellers <laughs> oyunu çıkarmadan önce, Outlast'ı çıkarmadan önce konu araştırıyor, ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye.
Balyoz. Hı.
Böyle çok eskilerin karanlık dosyalarından bir firma buluyor abi. Karanlık bir şirket.
Allah Allah.
Hatta bu da oyunda Murkoff'u simgeliyor işte. Bu şirket abi eskiden CIA ile anlaşmış. Böyle bir hani insanüstü, aynen CIA ile anlaşıyor elemanlar.
CIA ile. Bildiğin CIA.
İnsanüstü asker yaratıyorlar yani böyle Outlast'ta güya işte bayılttı falan filan.
Ha. <laughs> Bayıldım.
Bunu yapan bir firma varmış yani. CIA ile anlaşıyor eleman, tamam mı?
Oha. Aha.
MK Ultra diye bir proje var. İnsanların içeceklerinin içine LSD koyuyorlar gizlice ve insanlara
Ulan LSD içince kafan güzel olmuyor muydu ya?
işte böyle artık beyin nöronları mı ne açılıyormuş, bir şeyler oluyormuş ya.
Hı.
O MK Ultra projesini uyguluyorlar bu elemanların üstüne. Baya yani aslında Outlast oluyor. O denekleri falan yapıyorlar adamların üstüne.
Aynen.
Acaba kontrol edebilecek miyiz zihinlerini falan diye. Baya Outlast'ın hikayesi buradan geliyor yani.
Wow, çok ilginçmiş. Helal olsun.
Bunu kapatabilirler YouTube yalnız. Bunu söylemeydik iyiydi ya.
<laughs> Herkese söylemeyin, aramızda kalsın.
Şimdiki bilgimiz DLC ile ilgili. DLC'nin ismi neydi?
Whistleblower.
Whistleblower. Whistleblower ben hep şey diye böyle hani ne bileyim düdük çalan, <laughs> düdük öttüren falan diye düşünüyordum.
Düdük öldüren. <laughs>
Meğersem İngilizce'de ispiyoncu anlamına geliyormuş.
Hmm.
Peki neden ispiyoncu?
Neden abi?
Abi çünkü ilk oyundaki ana karakterimiz mekana giderken bir mail alıyor birinden. Mailde de işte o burada diyor insanların işte dövüyorlar da öldürüyorlar da kötü şeyler yapıyorlar falan.
Ağzına s**yorlar. Ha.
Gel buraya araştır diyor. İlk oyundaki ana karakterimize biri mail atıyor.
Hmm.
Bu maili atan da Whistleblower'daki ana karakter.
Aa.
O nedenle de oyunun ismi Whistleblower, yani ispiyoncu.
Aydınlandım.
İspiyoncu.
Böyle bir şey olamaz.
İspiyoncu olursan başına bunlar gelir işte.
Onlar gelir. Abi diğer bir bilgimiz ise ilk oyundan, yani DLC'den değil, ana oyundan.
Evet. Tamam.
Burada bir yer altında bir laboratuvarlı bölüm var. Hatırlıyor musun bilmiyorum.
Hatırlamaz mıyım ya Barkın'la oynarken gerçekten.
Ha bu. Ya Barkın sağ olsun yani çok iyi oynuyordu. Neyse burada <laughs>
Süper. Süper oynuyordu, sorma. Ben böyle ölüş görmedim. <laughs> Konuyu dağıtmayalım, evet.
orada alarm kutulu bir oda varmış. Bu şayet bu alarm kutusuna kameramızla zoom yaparsak Red Barrels logosu görüyormuşuz. Bu da ney? Ney?
Yapımcısı.
Yapımcısı.
Vay, adamlar alarm kutusunun üzerine
Ve galiba oyundaki tek Easter egg de buymuş abi.
tek bu muymuş?
Evet.
Demek ki easter egg'leri koymayı sevmiyorlar fazla.
Bunlar sevmiyorlar yani bir tane koyalım tam olsun demiş.
<laughs>
İki oyunun sonundan bahsedeceğiz abi bu sefer. İki oyun demeyelim de bir aynen.
Spoiler gibi bir şey mi olacak?
Biraz spoiler olacak. Eğer oynamadıysanız buraya dikkat edin. İki oyunda, yani ana oyun ve DLC'de de iki karakterimiz de ölmedi abi.
Ve DLC. Hadi ya.
Aslında ölmedi. İlk oyunda Miles Walrider içine giriyordu bunun. Ana ruhu girdi.
Oo, girmiyor.
Böyle Miles'ı tarıyorlardı abi. Ama o Walrider'ın güçleri sayesinde böyle gördüğün gibi evden çıkıp gidebildi.
Öyle yürüyor.
Kapıdan çıktı abi.
Oo.
Waylon ise, yani DLC'deki karakterimiz ise bir şekilde evden çıkmayı başarıp bu şeyin, Murkoff'un ana şirketin, yani bu şeyi üreten şirketin hikayesini anlatmayı başardı.
Başarı.
Ama evet, daha ilginç olanı ise ilk karakterimizin Walrider ile dışarı çıkması.
Yani ikisi de ölmedi. Nasıl?
Yani o kötü ruhla. Bakalım neler olacak devamında.
Ne olacak? Devam oyunu var mı?
Evet, belki gelecek, neler olacağını göreceğiz.
Bakalım. Diğer bir bilgimiz ise ana karakter hakkında abi.
Miles.
Miles.
Evet.
Abi Miles bu o facility'de geziyor ya böyle.
Hı hı.
Orada böyle dehşet dolu anlar yaşıyor ya. Böyle korkuyor falan.
Evet yani fazlasıyla <laughs> deşiyorlar hatta yani aynen.
Evet. Korkuyorsun korkuyorsun falan. Bunu yaşadığı bu deneyimler sonucu travma yaşıyor ve Walrider'ın içine girmesine uygun hale geliyor.
Travma falan.
Ve bu yüzden Walrider onu hedef olarak seçiyor.
Evet aynen. Aynen. Ya zaten o ilk oyunun sonunda bayağı böyle açık bir soru olarak düşmüş. Forumlarda falan insanlar konuşuyor ne alaka falan filan diye.
Anlayayım.
Yani biliyorsunuz Outlast'ta işte herkese böyle deneylerde acı çektiriyorlar ya. İşte o Walrider'ı onların içine sokup kontrol ettirebilme olayı o.
Evet.
Yani zihin ve psikoloji belli bir yerden sonra yıprandıktan sonra Walrider içine girebiliyor adam.
Vay be, güce bak.
Miles'ın da girdi ama ne olacak çok merak ediyorum. İki çıksın artık ya.
<laughs> Çık artık.
Son bilgimiz de arkadaşlar yine bir karakterle ilgili ama bu sefer Miles veya diğer değil.
Ana karakter değil.
Neydi o DLC'nin ismini unuttum. Çok oldu üstünden oyunu.
Ve Veil. <laughs>
Chris Walker'la ilgili. Chris Walker'ı tanıyor musun?
Hayır abi.
Tanımıyorsun. Abi oyunda hani böyle bütün trailerlarda falan da görürsün.
Anlat bana.
Böyle öküz gibi bir herif var. Little Pig diyor, tutuyor ya kafasını koparıyor onun.
Kocaman bir şey.
Aynen. O aslında oyundaki tek iyi niyetli adam olabilir. Bu nasıl olur diyeceksin. Şöyle abi, Chris Walker'ı böyle bazı notlarda yazıyor oyunda aldığın. İşte web kameralarından işte security cam'den izlemişler.
Okuman lazım.
Bu deneyler, yaşadıkları deneylerden sonra mesela adamları tutsak ediyorlar ya. Chris Walker da oraya ilk gelen böyle gönüllü askerlerden biri.
Aa.
Aynen işte o Walrider projesinden önce. Sonra bu tabii mutasyon geçirttiriyorlar adama. Bu hala aklını yitirmiyor. Şey yapıyor böyle, diğer adamın tutsak edilen adamları kurtarmak için onlar dönüşmeden kafasını koparıyor.
Oo.
Yani hani onlar da dönüşsün, iş daha çok büyümesin diye böyle zayıf olanları sürekli öldürüyor.
Çok ilginç.
Aynen.
Gerçekten çok ilginç.
Yani o bizim ilk adamı da mesela yakalamak istiyor. O dönüşmemiş ya. Bu tehlikeli diyor.
Dönüşmeden aynen.
Ben bunu dönüşmeden ağaç yaşken eğitmeye çalışan abilerden biri yani.
Dönüşmeden kurtarayım diyor. Wow. <laughs> Çok iyiymiş. Gerçekten çok iyiymiş.
Bir Bunları Biliyor muydunuz? Daha sonuna geldik.
Geldik.
Outlast'ı geride bıraktık. Ben çok üzgünüm.
Evet, Outlast da bitti.
Aynen.
Evet.
Ama iyi oldu bak. O kadar oyundan sonra, DLC'den sonra bunu...
Evet. Çok gizli bilgiler verdik böyle.
Evet, çok gizliydi. Top Secret olayını zaten <laughs> inşallah YouTube'da bir şey olmaz yani falan diye böyle.
<laughs> Ona dikkat edin. <laughs>
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim o zaman arkadaşlar.
Üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kal.